Evinize Sahih-i Buhari 1, Şifa-i Şerif 2, Hilye-i Şerif 3. Bunları alsanız diyorum vallahi de o ev yıkılmaz, billahi de o ev yıkılmaz. Korkmayın depremden. Bunları alın diyorum, rahat olun diyorum. Bu da size müjde olsun. Evinizde yoksa mutlaka alın. Maddi tedbirlerden sonra tabii. Yoksa adam diyelim bu ev yıkılacak kardeşim ne oturuyorsun burada deyip yok yok biz itimat ettik dersen yanılırsın. Maddi tedbir sonra manevi tedbir. Benim gördüğüm rüya beni bağlar. Ancak Hilye-i Şerif'le alakalı ve Sahih Buhari ile alakalı ulemadan şöyle vecihler vardır ki her kim bunları evinde bulundurursa o eve bela musibet gelmez diyor. O yüzden ben de size hiçbir menfaatim olmadan bunu Allah için söylüyorum. Okumasanız da evinizde bir Sahih-i Buhari Arapça metni, Şifa-i Şerif Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin anlatıldığı bir kitaptır. Osmanlı döneminde de okutulurdu. Kadı İyaz Hazretleri Fas'ta metfundur. Allah şefaatine nail eylesin. Yıllarca okutulmuş bir kitaptır. Çamlıca Camii'nin altında orayı bir gezerseniz birkaç adet Şifa